Bugün yine çok güzel bir tasarım ile karşınızdayım. Şöyle yakından bakalım. Evet, çok güzel bir bulut gökkuşağı toka yapacağız. Böyle basit metal bir tokanın böyle muhteşem bir tokaya dönüşmesini sizler de istiyorsanız gerekli olan malzemelerimiz sadece tığ ve tığ, metal toka ve renkli renkli ipler. Evde kalan iplerinizi değerlendirebilirsiniz. Evet, hazırsanız hemen gerekli malzemelerimizi saydık zaten. 6 santimetre büyüklüğünde bir metal tokaya ihtiyacımız olacak. Şöyle tığımın numarasını göstereyim. Evet, 7 numara tığım var. Onunla devam ediyorum. Evet, çeşitli renklerde iplerimiz olacak. Hazırsak hemen başlayalım. Evet, daha önceki videolarımda detaylıca anlattığım gibi yine hızlıca örmeye çalışacağım. Metal tokamızı etrafına, metal tokamızın etrafını öreceğiz. Tabii ki orayı atladım. Hemen tekrar göstermek istiyorum. Şöyle açılan yer değil, arka tarafı. Tığımı içinden geçiriyorum. Bir tane başlangıç zinciri ya da ilmeği çekiyoruz. Şöyle tığımı içinden geçirdim. Yanına bir tane daha sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane zincir çektim. İpimi içinden yürüteceğim. Örmeye devam ediyorum. Burada kesin bir sayı vermem söz konusu değil. Çünkü neden? İpinizin kalınlığı ya da inceliği, tığınızın kalınlığı, inceliği bu ebatı değiştirir ya da sayıları değiştirir mutlaka. Hatalı bir örgü olmasın diye sadece genel mantığını söyleyebilirim. Tamamen şöyle dışının kaplandığından emin olun. Metal toka gözükmesin. Bütün püf noktası bu. Ortalama 20, 22 ya da 23 tane sık iğne oluyor bir kenarda. Bunu da buradan tekrar belirteyim. İlk defa yapacak olanlar için tabii ki sayısız yapmak biraz zor gibi gelebilir ama dediğim gibi bunda herhangi bir hata söz konusu olmaz. Metalin tamamen kapandığından emin oluncaya dek hiç önemli değil yani kaç tane oldu. Sık iğne ile örelim. Şu uç kısımlara tabii ki biraz daha fazla sık iğne yapacağız.
Şöyle elimle şöyle arkadan düzeltelim. Evet. Bu şekilde örelim. Bu sırayı da örelim. Evet, tamamen ördükten sonra şöyle ilk ilmeğimize ilmek kaydırma yapalım. Bir tane sık iğne örüyorum. 4 tane tekli trabzan ile şu ilk başta çektiğimiz zincirin içini dolduralım. Bu şekilde sonra bir tane daha sık iğne yapalım. Yine çok güzel modellerle geliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup bütün videolara ücretsiz ulaşabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni videolardan hemen haberdar olabilirsiniz. Evet, şimdi hemen 1, 2, 3 tane zincir çektim. Şöyle ilk sık iğneye geçiş yaptım. İlmek kaydırma yaptım. Sadece bu köşeler ve uç kısım tamamen örülecek. Atlamayacağız yani ilmek atlamadan. Onun dışında bu yan taraflar bir tane şöyle göstereyim. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Yakınlaştırayım şöyle. Bir tane ilmek atlıyoruz. Onun yanındaki ilmeği tığımla geçiş yaptım ve ilmek kaydırma yapıyorum. Tekrar 3 zincir, hemen yanındaki değil, onun yanındaki ilmeğe ilmek kaydırma ile tutturuyoruz örgümüzü. Bu şekilde öreceğiz. Tekrar gösterelim. Biraz daha yakın. Hemen yanındaki değil, onun yanındakine geçiş yapıyorum. İlmek kaydırma yapıyorum. Bu şekilde örelim. Evet, şu uç kısımları daha sık olması için burada hemen ilmek kaydırma yapıyorum. İlmek atlamıyorum. Bakın şu örgümün olduğu yer, hemen onun yanındaki yere daha düzgün dursun diye ilmek kaydırma yapıyorum. Boşluk bırakmıyoruz, yani ilmek atlamayacağız. Sadece uç kısımlarda bu şekilde.
3 tane zincir çekiyorum. Hemen yan ilmeği ilmek kaydırma yapıyorum. Şöyle son kez atlamadan yaptığımız bir ilmek kaydırma olsun. Hemen bir tane boş bırakıyorum. Onun yanındakine ilmek kaydırma yaparak devam ediyorum. Yine şuralarda buradaki gibi sık öreceğiz. Boşluk bırakmadan. 3 zincir çekiyorum. Hemen yanındaki ilmeğe ilmek kaydırma yapıyorum. 1, 2, 3. Boşluk bırakmadan kenar kısımlarını bu şekilde örelim. İlk videolarım biraz daha yavaş. Dilerseniz anlamazsanız burada rahatlıkla ilk kez örüyorsanız onlara da bakabilirsiniz. Orada biraz daha detaylı yavaş anlatmaya çalıştım. Evet. İnatla gelmemeye çalışıyor ip. Hemen onu arka tarafa şöyle kıstırıyorum. Silikon tabii ki gerekli. Silikonsuz nasıl yapılır bilmiyorum. Çok kolaylık. Ve örgünün metale yapışması için ya da örgünün birbirine iki örgünün yapışması için çok elzem bir şey. Çok da sağlam oluyor iki örgü. Böyle sıkıca yapışıyor. Yani ayırmaya çalıştığınızda ayrılmaz. Kalan kısmı da hemen şöyle temizleyelim. Evet. Kenar kısmımız hazır. Hemen gökkuşağı yapımına geçelim. Mor ipimizi alacağız. Evet, öncelikle çok basit bir şekilde gösteriyorum. Şöyle bir sihirli halka yapalım. Eğer sihirli halka yapmayı bilmiyorsanız, yapım oldukça basit ama eğer bilmiyorsanız zincir çekerek halka yapıp birleştirip kullanabilirsiniz. Şöyle sihirli halkamın içine 1, 2, 3. Bu tasarım tamamen bana ait bu arada. İzinsiz kesinlikle paylaşılamaz. Bunu da buradan belirtmek isteyeyim. Çünkü bazı insanlar daha çok seviyorlar hazır olan modeli alıp yapmayı tasarım yerine. Evet, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 tane sihirli, pardon, <laughs> 10 tane sık iğne yaptım. Şöyle hafifçe çekeceğim. İpimi tamamen çekmiyorum. Şimdi 10 tane sık iğneden sonra son yaptığımı şöyle tığımda bıraktım. Ve hemen mavi ipime geçiyorum. Şöyle ipimi kestim. Mavi iple devam ediyorum. Şöyle rengi çok tatlı bir turkuaz mavisi. Dediğim gibi sizin hayal gücünüze kalmış. Dilediğiniz renklerde örerek kullanabilirsiniz. Farklı kombinasyonlarda yapabilirsiniz. Şöyle bir zincir çektim. Hemen örgümü çevirdim. Dilerseniz bu ipleri içinden de yürütebilirsiniz. Ben öyle yapıyorum. Şöyle arka taraftan ilk ilmeğimize geçiş yapmış olduk. 1. Aynı ilmeğe bir tane daha sık iğne yapacağım. Şu ilk başlar biraz zor olacak. İçinden şu ipleri de yürüteceğim için. Evet. Yani iki tane sık iğne örmüş oldum. Artırma yapıyorum. Devam ediyoruz. Onun yanındaki ilmeğe yine geçiş yapıyorum. 1, aynı yere 2. Bütün ilmekleri bu şekilde örelim. Artırma yapacağız. Çift çift örerek bu sırayı tamamlayalım. Sona kadar örelim. Evet, şimdi son ilmeğimi yine tığımda bıraktım. İçinden geçiriyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve örgümü çeviriyorum. Yeşil renge geçtik. Şöyle arkadaki nesneleri alalım. İplerimi içinden yürüttüğüm için size şöyle göstereyim ben. İlk ilmeğe bir tane sık iğne yapacağız. Şu tığımı aşağıdan aldım. Şöyle geçiş yapıyorum. İlk ilmeğimi bu şekilde ördüm. Yeşili bir sık iğne olarak, bir sık iğne bir artırma olarak öreceğiz. Bir sık iğne, Bir artırma. Bir sık iğne. Şöyle arkada tutarak daha rahat görebilirsiniz. Bir artırma. Bir sık iğne. Bir artırma yapıyoruz. Sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Yeşili bu şekilde ördük. Hemen sarı ipe geçiyorum. Yine alt sıralarda yaptığımız gibi son ilmeğimizi tığda bırakıp devam ediyoruz. Bir tane zincir çektim, örgümü çevirdim. <laughs> Video çekerken bazı şeyleri örmek zor oluyor. Ama tabii ki sizler evde otururken çok rahat bir şekilde örebilirsiniz. Sarı rengi her sık iğneye bir sık iğne olacak şekilde örelim. Artırmaya da eksiltme yapmadan şöyle yakından bakalım tekrar. Her sık iğneye bir sık iğne olacak şekilde örüp gelelim. Evet, hemen turuncu ile devam ediyorum. Bir zincir çektim, örgümü çevirdim. İlk ilmeğime geçiş yaptım. Şu iplerimi birazcık çektiriyorum. Örmeye devam edelim şimdi. Yanındaki ilmek. Bu sırayı da düz öreceğiz. Her sık iğneye bir tane sık iğne olacak şekilde şöyle düz örelim. Evet, son sırada hemen şöyle bir kırmızı renk ipimiz var. Ona geçiş yapıyorum. Bir zincir çektim, örgümü çevirdim. İpleri içinden yürüttüğümüz zaman arkası da önü de bu şekilde tertemiz bir görüntü oluyor her iki tarafta da.
Hemen yanındaki ilmeğe de bir sık iğne. Bugün sık iğne yerine sihirli halka diyesim var. <laughs> Niçin öyle oldu bilmiyorum. Şöyle sık iğne ile bütün etrafını öreceğiz. Daha sonra çok önemli bir yer göstereceğim. Alttaki morun çok düzenli, güzel gözükmesi için ufak bir püf noktası vereceğim. Kırmızıyla örüp gelelim. Yine bu şekilde artırma eksiltme yapmadan tamamını örelim. Evet, bunu bitiriyoruz. İpimi kesiyorum. Evet, şimdi şuradaki detayı paylaşacağım. En başta yapmış olduğumuz sihirli halkamı kesiyorum. Ne tarafın ön yüz ne tarafın arka yüz olmasına karar verdiyseniz ona göre bir yol izleyeceğiz. Şöyle bakıyorum. Evet, şurası da güzel. Hemen silikonumu alıyorum. Kestiğimiz ipi şöyle şu şekilde yapıştıralım ki tamamen sökülür orası. Sıkıntı çıkarabilir. O yüzden şu arkaya doğru yapıştıralım. Evet, bakın muntazam bir görünüşü oldu. Şimdi hemen bulutlarını örelim ve tokamızı tamamlayalım. Evet, şimdi minik bulutlarımızı yapacağız. Şöyle bunu arkaya yapıştıracağız. Hemen örmeye başlayalım. Öncelikle 7 tane zincir çekeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 1, 2, 3. zincire tığıma ipimi alıyorum. Bir tane tekli trabzan örüyorum. Onun yanındaki ilmeğe yine şöyle biraz yakından tekli trabzan örüyorum. Yanındaki ilmeğe bir tane sık iğne, tığıma ipimi alıyorum. Onun yanındaki ilmeğe tek seferde çektiğimiz 3 tane şöyle tekli trabzan örüyoruz.
Onun yanındaki ilmeğe bir tane sık iğne, tığıma ipimi alıyorum. Şu ilk, daha doğrusu son, bu sırada son ilmeğimize geçiş yapmaya çalışıyorum. Biraz sıkı olmayacak orası. Ona dikkat edin zincir çekerken. Şu 1, şu 2, şu 3, 4 ve 5. 5 tane tekli trabzan ördüm. Hemen yanındaki ilmeğe bir tane sık iğne, tığıma ipimi alıyorum. Onun yanındaki ilmeğe 1, 2 ve 3. 3 tane tekli trabzan örüyorum. Onun yanındaki ilmeğe bir tane sık iğne, tığıma ipimi alıyorum. Aynı yere 1, 2, 2 tane tekli trabzan örüyorum. Daha sonra onun yanındaki yere bir sık iğne, son olarak ilmek kaydırma. Hatta şuradaki sık iğneyi silelim. Direkt ilmek kaydırma yapalım. Bir tane de sıkılama zinciri çekip ipimi kesiyorum. Şurada bir, evet, arkaya doğru alacağız. Bundan 2 adet örelim. Evet, hemen bütün parçaları birleştirip bu güzel tokamızı da tamamlamış olalım. Şu arkaya doğru aldım. Bulutları yapıştıralım. Şöyle önü arkası neresi hemen belirleyip şöyle uç kısmına doğru yapıştıralım. Silikon yardımı ile. Çok da sıkmak istemiyorum aslında. Şöyle uç kısma doğru ikisini de yapıştırmış oldum.
Elimizle düzelttikten sonra tokanın hangi yöne açılacağına karar verdiysek şu şekilde yapıştırıp tokamızı tamamlayalım. Bir şuradan, bir de karşı taraftan öncelikle bir tane silikon sıkalım. Şöyle. Daha sonra şu alt kısımlarına elimizle biraz bastırıp bekleyelim. Evet, bu güzel tasarımın da sonuna geldik. Şöyle yakından bakalım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmeyi unutmayın lütfen. Kanalıma ücretsiz olarak abone olup takip edebilirsiniz. Abone değilsiniz. Evet, bir sonraki güzel paylaşımda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.